Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ne ile geldim karşınıza? Dediğim gibi tereyağı yapacaktım. Şöyle ben kendi ev yapımı yaptığım yoğurtların yüzünün kaymaklarını alıyorum. Biriktiriyorum. Böyle bir bidon yardımıyla içine biraz ılık su, soğuk su değil. Derin dondurucuda çok fazla, işte nasıl söyleyeyim, 6-7'den fazla yoğurt yüzünü biriktirdim. En son yaptığımın da yüzünü aldım. Tabi onları biriktirirken derin dondurucuya koyuyorum. Oradan tekrar çıkartıp işte bayağı birikince böyle bir bidon yardımıyla şu şekilde içine ılık su koyarak sallayarak, işte böyle de sallayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız olana kadar bu şekilde sallayacağız. Olduğunu nasıl anlayacağız? Zaten olmaya başladıkça üstünde kabarcıklar oluyor. Kabarcıklardan sonra da bidonunuzda şu an buradan şöyle bakın. Şu an gözüküyor. Yağ. Bidona yağ bulaştı. Zaten bidon tertemiz olduğu için ilk başta böyle bir görüntü yoktu. Sallıyoruz, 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 sallıyoruz. Yani yarım saat bu şekilde şu anda gördüğünüz sallama sistemiyle şu şekilde sallayarak yağımızı oluşturuyoruz. En oluştuğunda parça parça oluyor. Sonra onları nazik bir hareketle şu şekilde yağımızı toparlayacağız. Şimdi yağım oldu. Hemen bilmiyorum kameradan hiç gözüm. Evet bakın pütür pütür. Şimdi yağımı bidondan çıkartacağım. Şöyle. Ben normalde dışarıdan alma tereyağını pek sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yiyemiyorum tereyağını. Ama böyle kendim yaptığımda zaten ben yoğurdumu da kendim mayalıyorum. Sütümü kaynatıyorum. Şöyle bidonumun yüzündeki yağlarımı toplayayım. İçinde o yağlar hepsini alıyorsunuz. Kalan suyunu da şimdi anlatacağım. İlk önce yağlarımı güzel toparlayayım. Bu işlem biraz meşakkatli. Ilık su koyun derken mesela ateş gibi su koyduğunuzda kesinlikle yağınız cırcıvık olur ve gelmez. Daha önceki tecrübelerime dayalı bir şekilde söylüyorum. Doğru, çabuk olur ama oldu ki başımıza geldi. Öyle bir şeyde ne yapacaksınız? Yağ oldu ama her tarafa da özleşti.
Bunun için ne yapıyoruz? Hemen buzluğa, dolaba koyuyoruz. Bir yarım saat bekletin, zaten şey oluyor. Adını siz getirin. Yağ donduğu için temizlemek tekrar kolay oluyor. Şimdi yağımı temizleyeceğim ama temizlemeden önce şurada gördüğünüz gibi bidonda ayran kaldı. Şöyle bir süzgeç, tencere ve süzüyoruz. Yağları topladıktan sonra. Şurada bir iki yağ kaçırmışım. Onları da hemen alayım. O süzgeçte süzülürken. Onu da açıklayacağım nedenini. Bir kaşık alayım. Şöyle. Süzmeden yapanlar da var ama ben yoğurdu kendim yaptığım halde o bir pütür oluşuyor. Şimdi onu size göstereceğim. O oluştuğu için çorbada da ağzıma kesmik kesmik geldiği için ben sevmiyorum. Şöyle. Tekrar ekliyorum. Süzülene kadar. Şu an o dediğim şeyler süzgeçten geçmesini engelliyor. Tereyağı ayırdık. Sanırım biraz döktüm. Şu an bidonundaki yağı görebiliyorsunuz değil mi? Hepsi tereyağı. Bayağı ağırlaştı. Bakın yoğurdu kendimiz yapıyoruz. Yani sağlık geliyor bu inekten. Tanıdığımız kişiden alıyoruz sütümüzü de. Ama nasıl oluyorsa böyle bir şey çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Yıllardır da yapıyorum. Hiçbir bilgim maalesef yok. Bunu çöpe atacağız. Evet. Şu an annem annesinin gülü. Al bakayım.
Şu an şöyle yoğurdumun etrafı, tenceremin etrafında temizleyeyim. Bunu ne yapabiliriz? Bununla yayla çorbası yapabilirsiniz. Çünkü ziyan olmuyor kesinlikle. Ben hep yayla çorbası yaparım ki heşlenmiyor da. Yani bir taşlı iki kuş derler herhalde böyle şeye. Evet. Bidonumuzdaki kalan sıcak suyu, bunda ne yapıyoruz? Sıcak suyla çalkalıyoruz. Ayranımızın üzerine döküp çorbamızı yapıyoruz. Şimdi tereyağına geldik. En önemli iş. Şurada dursun. Tereyağını nasıl yapacağız? Hemen burada gösteriyorum. Şu tereyağımız oluşan suyumuzu hafif açıyoruz. Soğuk su. Kaşığımızı temizliyoruz. Şöyle ilk başta bir bastırıp birleştirmemiz gerekiyor yağları kaçmasın diye. Şöyle. Şu an görüyorsunuz yüzüne çıkan bulanık suyu ve şu pul pul gözüküyor onlarda. Onlar tereyağımızın arasında kalmayacak şekilde suyumuz bembeyaz olana kadar, tereyağımız da temizlene kadar bu işlemi yapacağız. Evet, şöyle tereyağımı yapıyorum. Ev yapımı tereyağı. Nasıl yapılıyor? Böyle. Bakın şu pulluk pulluklar gitti. Yağımızı bu şekilde temizlemeye devam ediyoruz. Eğer çok bekletecekseniz, kahvaltıda yiyecekseniz tuzlamayın. Yok kahvaltıda değil ben yemeklerde kullanmak istiyorum diyorsanız az tuz atarsanız ve tereyağını da çok kullanıyorsanız, çabuk bitiriyorsanız acıtmadan kullanabilirsiniz. Tuzlamazsanız ve çabuk bitiremezseniz tereyağınız acır. Bunu da böyle bir dip bilgi olarak, dipnot olarak söyleyeyim dedim. Ben bu şekilde tereyağı yapmayı kayınvalidemden öğrendim. Yoğurt yüzlerini hep biriktiririz. Dün süt aldığımız kişi bal da yaptığı için bal geldi. Dedim hazır bu fırsat. Döndü, sen evde tereyağı da yap. Çünkü şey yapıyorum bunu. Çocuklar çok seviyor. Ekmekleri dilimliyorum. Tereyağında kızartıp üstüne bal sürüp yemeği çocuklar çok seviyor. Yani bal deyince de aklına insanın tereyağı geliyor. Haliyle hepsi de birleşince ortaya böyle bir şey çıkıyor.
Bakın fark ettiyseniz artık suyumuz yavaş yavaş temizlenmeye başladı. Ve buralarda hiç kesinti yapmıyorum. Çünkü biraz evet uğraştırıyor. Değiyor mu? Evet değiyor. Şöyle. Bakın suyum durulaştı. Ama o şeyler gitmediği için pulluk pulluk olan şeyler. Şunlar. Yani burada gözükmüyor da. Aha, şimdi gördüğümüz şu üsttekiler. Onlar gitmediği için zaten az önce şeyde çıkan da onlardı. Şurada süzdük ya kenarda süzgecin içinde. Onlardı. O yüzden ne yaptık? Ev yapımı tereyağımızı yaptık. Bir daha temizliyorum. Ve ondan sonra alacağım. Sudan saklama kabının içine. Ben tuzlamayacağım. Bir iki güne, bir hafta içinde muhtemelen balla birlikte buluştuğu için, biteceği için şöyle. Şimdi bunu kabımıza alırken de size göstereyim. Evet, şimdi tereyağımızı tabağımıza alacağız. Şimdi bu tavamı ne yapacağım? Bu tavamı yıkamayacağım tabii ki yağını. Yayla çorbasını bugün yapamayacağım için. Evet, şimdi bu kalan yayla çorbası yapmayacağım için bugün bu tavamı heşlemeyeceğim tabii. Ağzını kapatacağım. Muhtemelen ekmek kızartması. Eğer yayla çorbasını aynı gün yapacaksanız içerine biraz sıvı yağ, nanenizi bunda yakarak yağınızda tasarruf etmiş olursunuz. Heşlenmez ki ben öyle yapacağım. Tereyağım da şu kadar çıktı. Bayağı da çıktı. Şöyle kaşıkla şekil vereyim de üstüne. Afiyetle yiyelim inşallah.